Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. İstifa eden Ermeni bakandan başını yakan itiraf geldi. Ermenistan Savunma Bakanlığı'ndan istifa eden General Movses Hakopyan, Ermenistan ordusunun Dağlık Karabağ'daki çatışmalar sırasında nükleer başlık takılabilen Rus yapımı İskender füzesini kullandığını açıkladı. Ermeni General Movses Hakopyan, Ermenistan Savunma Bakanlığı Askeri Kontrol Hizmetleri Başkanlığı görevinden istifa etmesinin ardından Ermenistan ordusunun Dağlık Karabağ'daki eylemlerine dair Erivan'da gazetecilere açıklamalarda bulundu. Ermenistan ordusunun sivil yerleşim yerlerine İskender füzeleriyle saldırdığına dair iddiaları değerlendiren Hakopyan, Ermenistan ordusu Dağlık Karabağ'daki çatışmalar sırasında İskender füzelerini kullandı. Nerede kullandığına dair bilgi veremem ifadelerini kullandı. Ermenistan'ın Rusya'dan Su-30M savaş uçakları almasına yönelik eleştirilerde bulunan Hakopyan, uçakları gerekli füzeleri alamadığımız için kullanamadık. Rusya bu füzelerin satışını engelledi. Ayrıca işe yaramayan hava savunma sistemleri aldık diye konuştu. Ermenistan Başsavcılığı Hakopyan'ın açıklamalarına dair soruşturma başlatılacağını bildirdi. Azerbaycan Başsavcılığından yapılan açıklamada da Ermenistan ordusunun Azerbaycan'a yönelik saldırılarında 93 sivilin şehit olduğu, 404 sivilin yaralandığı bildirilmişti.